Günlük hayatta en çok hangi şeyler insanları strese sokuyor? Sosyal medyanın ruh sağlığı üzerinde etkisi sizce olumlu mu yoksa <laughs> olumsuz mu hocam? İnsanlar gerçekten zihinsel sağlıklarını geliştirmek için neler yapabilir? Psikolojimizin bozuk olduğunu nasıl anlarız? Bu bağlamda kaygı ve stres bozukluklarının sebebi sizce nedir?
İnsan kendi kendisinin doktoru olabilirse hayatı oldukça kolaylaşır.
Hı hı.
Psikoloji dediğimiz şey insanın nötr bir anlamda dengede hayatını sürdürebilmesidir. Eğer normalde hafif gelen şeyler ağır geliyorsa bir insana, normalde zevk aldığı bazı şeyler artık anlamsız gelebiliyorsa veya uyku zorluğu, uyanma zorluğu, işlerdeki iştahsızlık, bir şey yapma, yapmama veya başarılarında, el hızında birçok şeylerde normalin dışında bir şeyler varsa bir şeyler normalin dışında gidiyor demektir.
Hı hı.
Bu bağlamda kendini bir zihinsel olarak check-up'tan geçirmek, farkındalığını yükseltmek, gözlemlemeye başlamak, hatta belki kısa kısa notlar almak.
Hı hı.
Çünkü bu saatlik olarak olabilir, günlük olarak olabilir. Hatta belki yaşanan bazı büyük olaylardan dolayı birkaç gün de sürebilir. Ama günlerce, haftalarca, hele hele aylarca, yıllarca sürüyorsa bu gerçekten belli bir zaman sonra dayanılması zor bir hale dönüşüp kişinin bütün biyolojik, fizyolojik, psikolojik dengesini sarsmaya başlar.
Peki hocam, sizce günümüzde insanlar ne kadar stresten uzak yaşayabilirler veya yaşayabiliyorlar?
Günümüzde stresle baş etmeyi öğrenmek diye bir alan artık ortaya çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü stressiz bir hayat mümkün değil.
Kesinlikle evet.
Daha eski hayatlarda, yani eski dediğimiz daha 50-100 yıl, çok eski değil, bir hayatın akışı vardı. Yani insanlar eğer tarımla uğraşıyorsalar hava şartlarına bağlıydı.
Hı hı.
İşte hava iyi giderse, mevsimine göre normal giderse, yağmur bekliyorsalar yağmur yağdığında sevinir. İşte güneş bekliyorsalar harman zamanı kurutmak için güneş olduğunda sevinir, olmadığında üzülür.
Hı hı.
Yani hayatın bir akışı içerisinde kişiler yaşıyorlardı. Ama şu anda hayat o kadar çeşitlendi ve değişti ki işte bir şeyi yetişmek, randevu almak, bir şeyleri yapmak, sürekli olarak hayatın içerisinde değişiklikler, iletişimin çok artması, dünyanın herhangi bir yerinde olan bir olay hemen canlı yayında karşımıza çıkması, özellikle yapay zekanın gelişmesiyle kullanmış olduğumuz teknolojide hep benzer konuların karşımıza çıkması, ilgi alanlarımıza göre şeylerin ortaya çıkması, hele hele yapay zeka bizim psikolojimizin negatif etkilendiğinin farkına vardıktan sonra hani biraz daha arabesk tarzı, biraz daha benzer olayları yaşayanları, yani neticede bizim psikolojimizin dengede uzaklaştığı anda aslında bütün dijital alemde de dengede uzaklaşma başlıyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü fırsattan istifade etme bir anlamda kendisini daha çok bağlamaya, daha çok ilgi çekmeye, daha çok zaman geçirmeye yöneltmeye çalışıyor. Çünkü sermayesi insan bütün sistemin.
Hı hı.
Kişiye reklam gösterdikçe, algı şey yaptıkça, işte oradan bir şeyler sipariş verdikçe, çünkü psikoloji bozuldukça yeme bozukluğu da ortaya çıkmaya başlıyor.
Evet. Veya alışveriş, giyim noktasında.
Alışverişte kesinlikle, yine evde hanımefendiler için bir şeyler yapmayı dışarıdan söyleme, hazır gıdaya yönelme gibi böyle birçok şeyden ölçümler, değerlendirmeler ve ona göre de otomatik yapay zekanın tavır alması gibi bir durum gerçekleşiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu sebeple eski büyüklerimize göre daha çok strese karşı karşıyayız. Profesyonelce stresi yönetme noktasında da çok farkındalığımızı yükseltmemiz gerekiyor. Belki günümüz yaşamı içerisinde elhamdülillah ekmek su bulmak zor değil. Aile büyüklerimize göre ciddi anlamda daha fazla imkana sahibiz madden, nimetler olarak.
Hı hı.
Ama zihni, düşünce ve duygulardaki hızlılık ve hareketlilik sebebiyle psikolojimizi yönetme noktasında daha dezavantajlı bir durumdayız. Bunu da dengeleyebilenler bir anlamda paçayı kurtarıyorlar. Ama dengeleyemeyenler hayatları zorlaşmaya başlıyor.
Maalesef.
Bu zorluk bazen eğitim hayatında kendini gösteriyor, başarısızlık ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bazen iş hayatında ortaya çıkıyor. Kişinin ciddi anlamda psikolojisinin bozulması, çalışma isteğinin azalması. Hatta bir esnaf kardeşimiz öyle demiş: Hocam lambaları kapatıyorum ki müşteri gelmesin. O kadar böyle konuşma, iletişim kurma noktasında isteksizlik ortaya çıktı ki yani eve gidemiyorum hanımefendi işte niye geldin diyecek.
Hmm.
Bir başka arkadaş yanına gitmek istemiyorum. Dolayısıyla dükkanda ışıkları kapatıyorum ve oturuyorum.
Evet.
Bu kadar böyle ciddi anlamda bir zor dönemden geçmiştim diye bahsetmişti.
Evet, tam da aslında bu anlamda size bir soru sormak istiyordum hocam. Siz de konuya değindiniz.
Tabii buyurun.
Günlük hayatta en çok hangi şeyler insanları strese sokuyor bu bağlamda?
Tabii beklentiler.
Hı hı.
Çünkü sistem o kadar ilginç ki önce beklentiler veriyor size. Sonra o beklentilere ulaşma noktasında yöntemler ortaya koyuyor. Ve siz bir şeylerle baş edemediğinizde veya üste çıkamadığınızda veya gücünüz yetmediğinde otomatikmen çöküş başlıyor.
Hı hı.
Yani bir kişi için işte tatile gitmeyi reklamlarla ciddi anlamda önce bir size tanıtmaya çalışıyor, teşvik etmeye çalışıyor.
Hı
Sonrasında çevrenizden birilerinin tatile gittiğinin oradaki paylaşımlarını karşınıza getiriyor.
hı.
Ve daha sonrasında bu anlamda farklı şeyler yaparak sizin düşünce ve duygularınızı bir yerlerden alıp bir yerlere taşıyor. Ve sonrasında da modunuzu düşürdüğünüzde de bunu alışverişle farklı şeylerle de bunu bir anlamda faydaya dönüştürme noktasında olağanüstü profesyonel bir yaşam çıktı karşımıza. Yani eskiden karşımızdaki muhatap Ahmet, Mehmet, anne, baba, komşu, arkadaştı.
Hı hı.
Şimdi hiç tanımadığımız, bilmediğimiz kişilerle sosyal medya, internet, televizyon vasıtasıyla karşı karşıyayız ve bu kadar hareketli bir ortamla baş edebilmek için de çok daha dirençli, çok daha güçlü, çok daha aktif, çok daha bilinçli, çok daha farkındalıklı. Çünkü burada tabii manevi duygular da çok önemli.
Hı hı.
Dünyevileşme, imkanlar arttıkça ruhlar aç kalmaya başladı. Çünkü Dünyevi her şey bana yeter gibi bir anlayış ortaya çıkmaya başladı. Yani evim olursa, arabam olursa, maaşım olursa, her şey güzel olursa dört dörtlük bir hayatım var diye insanlara bu zihinlerine boca edildi.
Evet. Hı hı.
Ama burada maneviyat, kişinin dini hayatı, aynı zamanda akraba ilişkilerinden, değerler dünyasından birçok şey ikinci planda kalınca ki psikoloji düzelten, aslında normalleştiren oralardı.
Onlar.
Oralardan insanı kopardılar.
Hı hı.
Çok kaygan bir buzun üzerine bıraktılar ve hadi ayakta dur bakalım dediler. Düştükçe de gülmeye başladılar.
Maalesef ki. Peki hocam bu psikolojik sorunlar dediniz. Bunlar sizce konuşulmadığında toplumda ne tür etkiler yaratıyor sizce?
Tabii konuşmak iki türlü.
Hı hı.
Bir, sürekli problemi tekrar etmek.
Hı hı.
İki, çözüm odaklı çalışma yapmak.
Muhtemelen biz ikincisini tercih edeceğiz. <laughs>
Kesinlikle. Çünkü şimdi bazen bize gelen danışanlarımız problemleri genişçe anlatmak istiyorlar. Çok haklı olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ama bazen problemleri biraz derin dondurucuya kaldırmak gerekebiliyor. Yani şöyle örnek verelim. Allah korusun bir diş iltihap yaptıysa, ağrı yapıyorsa dişçiye gittiğinizde size tavsiye edeceği antibiyotik kullanmaktır.
Hı hı. Evet.
Yani eğer orada o iltihap varken Allah korusun müdahale etmeye kalksa diş, sinirler o bölgede çalışma yapma ve şifaya ulaşma ihtimali hiç yok.
Allah korusun ölümle bile sonuçlanabilir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hı hı.
Çünkü tansiyon düşmesinden farklı problemler ortaya çıkabilir.
Evet.
Bu sebeple öncelikle soğutmak, normalleşmeye doğru bir adım atmak ve kişilerin farkındalığını yükseltmek gerekiyor. Daha az bir zamanda daha hızlı sonuç alabilmek için. İşte bu sebeple problemleri çok konuşmak, çözüme yaklaşmak anlamına gelmiyor.
Hı. Gelmiyor.
Önemli olan neresinden tutacağını bilerek konuşmak. Şimdi bugün hepimiz ev taşımışızdır. Bazen bir evi taşıma noktasında tecrübesi olmayan kişiler taşıdığında çok fazla hasar verir. Birçok şey kırılır, mobilyalar zarar görür, çizilir.
Hı hı.
Ama onun uzmanları nereden tutacağını bilen, sarmayı bilen, taşırken nasıl taşıyacağını sırtında veya el artık neyse, yani uzman bir bakış açısıyla bir bardak bile kırılmadan bir ev bir yerden bir yere taşınabiliyor.
Tabii. Taşınabiliyor.
İşte burada nereden tutacağını bilmek gerçekten çok çok önemli ve önemli noktalardan bir tanesi de insanın kendini rahat hissetmesi. Yani yargılanmadan.
Hı hı.
Çünkü kişiler ister istemez küçümsenir miyim? Veya ya bak şununla da baş edemiyor gibi.
Hı hı.
Halbuki o kadar küçük şeyler bazen insanı o kadar çok yorar ki. Önemli olan burada kime göre, neye göre diye geniş açıdan bakabilmek. Bu sebeple konuşmak, dertleşmek, paylaşmak çok önemli. Ama bu 1, 2, 3 fazla olmamalı.
Tekrara düşmemeli, takıntıya dönüşmemeli, alışkanlık haline gelmemeli. Mesela bu toplumda maalesef böyle insanlar var. Sürekli kendi dertlerini anlatmak. Yani karşı karşıya geldiğinizde başlıyor. İşte eşim şöyle, çocuğum şöyle, annem şöyle, iş yerindeki insanlar şöyle. Bir hafta sonra karşılaşıyorsunuz aynı. Bir ay sonra karşılaşıyorsunuz aynı.
Daha fazla belki de.
Bir yıl sonra karşılaşıyorsunuz aynı. Yani gündemi sadece o. Ve çözülmesini de istemiyor bazen. Niye? Elinden gündem gidecek diye düşünüyor. İşte bu sebeple burada kişiye belki iyi olma noktasında ikna etmekte, farkındalık kazandırmakta ve bu davranışının hem ailesinde hem eş arkadaş, akraba çevresinde nasıl bir kopmaya, rahatsızlığa yol açtığını.
Sebep olacağını.
Çünkü bazen duyuyor, o varsa ben gelmem diyor. Veya işte bir yere gideceksiniz, grupta o varsa ben gelmem diyor. Veya beni çağırmayın diyor. Veya hatta bazen böyle işte kapıya kadar gelip ha o mu varmış o zaman ben girmiyorum içeri gidiyorum diye gibi böyle. Hani insanların birbirlerine tahammül etme eşiğini de ciddi anlamda etkileyebiliyor. Bu sebeple psikoloji, dertler, duygular tabii ki konuşulmalı, tabii ki dertleşilmeli, istişareler yapılmalı ama bu tekrar dediğimiz bir sürece de asla dönüşmemeli.
Girmemeli, evet hocam, doğru söylüyorsunuz. Peki sosyal medyanın ruh sağlığı üzerinde etkisi sizce olumlu mu yoksa <laughs> olumsuz mu hocam?
Yani bıçak gibi düşünürsek doğru da kullanabilirsiniz. Ciddi hasar da verebilirsiniz. Tabii bıçak biraz daha somut bir şey olduğu için, acı verdiği için burada kontrol daha kolay ve dikkatliyiz. Ama sosyal medyada adeta yavaş yavaş zehirleyen, alıştıra alıştıra böyle kişiyi bir yerden alıp bir yere getiren bir boyutu var.
Doğru.
İşte başta oyunlar olmak üzere, daha ilginci Allah korusun sanal kumar dediğimiz, eğlence dediğimiz, işin içine para girdiğinde ki zaten amaçlar burada birilerinin üzerinden para kazanmak ve burada işte birçok belki ekonomi içerisinde var olan araçları da günümüzde sosyal medya vasıtasıyla insanların zihinlerinde duygu düşünce davranış değişikliği yapmaya çalışıyorlar. Mesela geçenlerde bir yakınım ya falan hoca falan şeyi tavsiye etmiş diye böyle sordu. Dedim asla olmaz. Yani o hoca efendiyi de biliyorum ve o alan bambaşka bir alan. Ya kendi sesinden duydum diyor. Bugün yapay zekayla insanların sesini, görüntüsünü alıp yaptıramayacakları, söyletemeyecekleri bir şey yok.
Kesinlikle.
Bugün sosyal medyada gördüğümüz kesin doğrudur deme ihtimalimiz artık hiç kalmadı. Yani bize veya çok sevdiğimiz bir kişiye o kadar rahat bir şekilde bizi ikna edecek, inandıracak şekilde yönlendirmeler yapabilirler ki. Veya birisi bizi arayıp atıyorum sizin sesinizle ya Ömer hocam şu an falan yerdeyim, şöyle bir şey oldu, bir para ihtiyacım var, bana şu kadar atabilir misin? Böyle bir şey olduğunda kim atmaz? Yani tabii ki.
Tabii ki.
Ama doğal olarak ama gerçekten o mu?
Güvendiğiniz, sevdiğiniz birisi ise direkt.
Gönderdiği numara gerçekten onun IBAN numarası mı? Bugün bunu yapay zeka ile farklı alanlarda yapmak maalesef çok kolaylaştı. Bunun için artık hayat buzda yürümekten daha zor bir hale geldi. İşte bu hayata nasıl baş edeceğiz? İşte psikolojiye var olan başa çıkma. Nasıl başa çıkacağız?
Evet hocam, tam da bu noktada size yine mükemmel bir soruyla geliyorum.
Buyurun.
Bu noktada hocam insanlar gerçekten zihinsel sağlıklarını geliştirmek için neler yapabilir?
En çok tavsiye ettiğimiz şeylerden bir tanesi beyinle beden arasındaki dengeyi sağlamak.
Hı hı.
Yani bugün tüm izleyicilerimiz kendilerini ölçebilirler. Daha çok enerji zihinsel mi harcıyorlar, bedensel mi harcıyorlar? Birçok insan çalışma itibariyle bedeniyle çalışıyordur. Beden daha çok enerji harcar.
Hı hı.
Bazen kişiler daha masa başı, daha fikir, yazma, çizme anlamında zihinle çalışır. İkisinin arasındaki denge %50-50, %60'a 40 civarında olmalı.
Hı.
Dolayısıyla zihinsel çalışan bir kişi için spor zorunludur. Bedensel çalışan bir kişi için de kitap okumak veya ezber yapmak zorunludur. Çünkü bir taraf %70 veya daha fazla enerji harcamaya başlarsa dengesizlik ortaya çıkmaya başlar. Bir yerde dengesizlik varsa hata yapmak otomatik hale gelir. Hani bazen derler ya, eşim çok değişti, çocuğum çok değişti veya ortağım çok değişti veya komşum çok değişti.
Hı hı.
Günümüzde değişim çok hızlı oluyor. O kadar hızlı oluyor ki niye? Çünkü özellikle enerji harcama noktasında çok zorlanıyoruz. Bazen biz danışanlarımızla muhabbet ederken en son ne zaman yoğun bir şekilde terledin diye sorduğumuzda çoğu hatırlamıyor. Çünkü bugün bedensel işlerin hemen hemen tamamı artık robot, cihazlar, makineler tarafından gerçekleştiriliyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla hani bir yerden bir şey alıp kaldırmak, koymak bunlar insanın için enerji harcama şeyleri değil. Spor dediğimiz yani bir saat, 1,5 saat sürecek ve nabız yükselecek, vücuttaki ter harekete geçecek, içteki negatif enerji ve bir anlamda da bütün vücudumuzun enerji dengesini sağlayacak bir hareket mekanizması olması gerekiyor. Hatta daha ilginci yediğimiz içtiğimiz şeylerdeki vitamin ve minerallerin aktif olmasının yolu da hareketten geçiyor. Çünkü bugün bir teneke kaymak ne kadar durursa dursun tereyağına dönüşmez. Biz ne kadar organik, güzel yiyecekler alırsak alalım, vücut terlemiyorsa, hareket etmiyorsa, yani hazım gerçekleşmiyorsa o B12, D, demir gibi vücuda birçok ihtiyacı olan vitamin ve mineraller aktif olmuyor. Ne oluyor kişi bu sefer?
Hı hı.
Birçok vitaminsizlik psikolojik sağlığı olumsuz etkiliyor. Zihin sağlığını, hatırlamayı, işte bunamadan tutun birçok hastalıklara kadar farklı durumlar ortaya çıkmaya başlıyor. Bu sebeple spor, beden hareketi, zihin hareketi, enerjiyi dengelemek oldukça önemli.
Maalesef. Hı hı.
Bir diğer açıdan zihin aktif kalması bilgiyle, beceriyle ve ezberle alakalı. Kişinin hayatında ezber hep olmalı.
Bizim inancımızda beşikten mezara kadar ilim tavsiye edilir. Çünkü zihin bilgiyle uğraşırsa gençleşir ve dinçleşir. Bilgiyle uğraşmayan zihin körelmeye başlar. Ve bedende yaşlanmayan tek organ beyindir. Ama en çabuk zarar gören de beyindir. İşte bunun neticesinde okumaktan, öğrenmekten, ezberlemekten, araştırmaktan hiç kopmamak gerekiyor. Hele günümüzde. Çünkü bugün günümüzde güncelleme dediğimiz, teknolojik gelişmeler dediğimiz, yeni ürünler dediğimiz, her alanda ortaya çıkan birçok yeni şeyler. Mesela bugün doktorlara gittiğimizde karşılaşıyoruzdur. İşte ellerinde çantayla ilaç mümessilleri gezerler. Niye? Her gün yeni bir ilaç çıkıyor. İşte bugün akıllı ilaçlar çıkmaya başladı. Yani ilgili bakteri, ilgili mikrobu, virüsü vücuda giriyor, arıyor, arıyor, buluyor. Bulduktan sonra içindeki ona müdahale edecek olan kimyasalı ortaya çıkartıp müdahale ediyor. Daha bunun gibi neler neler. İşte bu kadar hızlı değişen bir dünyada eğer kişi zihnini güncellemiyorsa, tazelemiyorsa, bilgi beceriler edinmiyorsa onun da psikolojik olarak düşünce ve duygularını yönetmesi oldukça zorlaşıyor. Ve yine burada sosyal zekadan bahsedebiliriz, arkadaş ortamından bahsedebiliriz, dini hayat, manevi hayattan bahsedebiliriz. Neticede kişi, insan bütüncül bir varlıktır. Hem zihin, hem ruh, hem beden. Aynı zamanda ekonomi yönetiminden, aileyle olan ilişkilerden, sosyal çevreden birçok boyutta hayatı geniş açıdan değerlendirip var olan bütün bakış açılarını dengeye yavaş yavaş taşıyarak önce normalleşmek gerekiyor. Normalleşmeyi sağladıktan sonra da bir daha aynı riski yaşamama noktasında da bir sistem oluşturmak gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra hayat normalleşiyor. Kişi tekrar zevk almadığı şeylerden zevk almaya, insanlarla rahat iletişim kurmaya, sosyal hayata girmeye ve kendini bir anlamda daha dinamik, daha güçlü, daha aktif tutmaya başlıyor. Ve böyle insan içinde ailesi de, çevresi de, bütün herkes bu dengelemeden hem fayda görüyor hem de bir anlamda zararlardan, risklerden uzak kalmış oluyor.
İnşallah diyelim hocam. Bugün psikolojimizin bozulduğuna, nasıl bozulduğuna dair ve bu noktada zihinsel sağlığımızı nasıl düzeltebiliriz'i konuştuk kıymetli Ömer Hocam'la birlikte. Sizler de bu konudaki sorularınızı veya yorumlarınızı yine yorum kısmında bizlere belirtebilirsiniz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.